Herkese merhabalar, Ferro TV'ye hoş geldiniz. Bugün ekonomiden memnun musunuz sorusunu soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ferro TV her yerde, Ferro TV sizleri çok seviyor. Efendim merhabalar, size soralım, ekonomi sizce nasıl gidiyor?
Merhabalar efendim, teşekkür ederim. Ekonomi çok kötü gidiyor efendim. Bakın ben üniversite mezunuyum. Yüksek lisans yapmış olmama rağmen asgari ücretle iş bulmuşum, çalışıyorum. Zaten birçok üniversite mezunu şu anda ülkemizde bu halde asgari ücretle iş bulduğu zaman çalışıyor. Ya kuryecilik yapıyor ya da dediğim gibi benim gibi asgari ücretle bulduğu bir işte geçimini sağlamaya çalışıyor. Ekonomi çok kötü efendim.
Efendim merhabalar, size soralım, ekonomi sizce nasıl gidiyor?
Efendim merhabalar, ben gurbetçiyim, Almanya'da yaşıyorum. Bence ülkemizin ekonomisi gerçekten çok iyi bir şekilde ilerliyor. Arkadaşı duydum, asgari ücrete geçinemediğini söylüyor. Türkiye'de asgari ücret ne kadar? Bak ben araştırdım, okudum, baktım, biliyorum. Aylık net 2825 TL. Almanya'da ne kadar? Biz 1600 euro civarı para alıyoruz. Yani ben ve eşim Almanya'da asgari ücretle çalışırsak toplarsam bizim maaşımız yani arkadaşın asgari ücretine yakın oluyor. Yani neredeyse arkadaş bizim asgari ücretin iki katını bu ülkede alıyor efendim.
Ama efendim birim olarak bakmamız gerekmez mi? Yani sizin aldığınız 1 euro bizim ülkemizde TL olarak 10 katı. Yani euronun birim fiyatına baktığımızda TL'nin 10 katı çıkıyor dediğim gibi.
Yok efendim, çok yanlış bakıyorsunuz. Burada ev kirası ne kadar? Ne kadar? 2+1 daire 2000 TL. Almanya'da 1000 euro. Bak maaşımızın yarısı gitti. Efendim 1000 euroyu çarptığınız zaman 10 TL ile 10.000 TL biz kira ödüyoruz. Siz 2000 TL ödüyorsunuz. Bakın 5 katı.
Efendim biz de aynı şeyi söylüyoruz. Zaten birim olarak bakmamız lazım dönüştürdüğümüzde. Ama siz kalkıp TL olarak ödemiyorsunuz ki. Siz ödemeyi tamamıyla aldığınız maaştan euro olarak yapıyorsunuz. Yani 1000 euro ödüyorsunuz. Ve sizin maaşınızdan sadece yarısı gidiyor kiraya. Ama bizim asgari ücrete geçinen vatandaşın neredeyse tüm parası gitti.
Yok yanlış biliyorsunuz efendim. Almanya'da etin kilosu ne kadar?
Ne kadar efendim?
Bir git araştır, öğren. Öyle gel vatandaşa sor. Bak bunları araştırmadan soru sormayacaksın sokakta kardeşim.
Ama efendim Almanya'da 33 bin euro olan araba Türkiye'de 650 bin TL. Yani siz bunu 20 ayda çalışıp alırken bizim arkadaş 230 ayda alıyor. Yani siz bir yılda, bizim arkadaş 10 yılda hiç para harcamasa o arabaya sahip olabiliyorsunuz.
Sen olaya çok yanlış bakıyorsun arkadaşım.
Efendim ne oldu? Soru ne? Efendim ekonomiden memnun musunuz diye soruyoruz. Siz memnun musunuz şu anda?
Benim aylık gelirim 10.000 TL, çok şükür ben çok memnunum.
Fakat arkadaş asgari ücrete çalışıyor ve geçinemediğini söylüyor. Kendisi aynı zamanda üniversite mezunuymuş.
Hangisi?
Bu efendim.
Ya nasıl asgari ücreti geçinemiyor? Çıkar bakayım, çıkar telefonunu göster. Telefonunu göster.